16 Haber'den merhabalar, ben Cemile Köseoğulları. Bihter'in Adnan'dan ayrılmak için sebep bulamayıp bana iyi davranmana katlanamıyorum demesi gibi saçma ayrılık sebeplerini bugün Bursa halkına sorduk. Bakalım nasıl trajikomik cevaplar aldık.
Bir kız arkadaşım vardı. Kızın yakın arkadaşına yazdım. Kız yakın arkadaşıma nasıl yazdın deyip benden ayrıldı. Çok saçma bir ayrılık nedeni bence. Yani ne olacak yani? Kızın yakın arkadaşına yazdım. Ne olabilir ki? Anlamadım yani.
İleride evlenmeyeceğimizi düşünüyor. İşte o geçen hafta ayrıldım. Evlenmeyeceğimiz diyor.
Geleceğim yok seninle dedi yani, öyle mi?
Aynen öyle dedi. Tamam, biz zaten hiç kimse bilemez zaten. Yarın ne olacağını hiç kimse bilemez ama çok saçma geldi. O da saçma değil mi?
Kız arkadaşıma mesaj atmıyorum ve aramıyorum diye benden ayrılmıştı.
Ve sen bunu çok saçma buldun, öyle mi?
Evet, çok saçma buldum. Halbuki kontürüm yoktu. Arayamadım.
Sevgilim vardı bir tane. Bolu'ya gidecekti okumaya. Ben arkadaşlarımda kaldım sabah onu geçireyim diye. Neyse arkadaşımın kız arkadaşı geldi. Normal arkadaşı geldi onlara. Biz kayıt falan aldık işte. Ondan sonra oradan yani biz uyuduk. Geç oldu biraz. Yattıktan sonra o benim yanıma yattı falan. Sonra beni fotoğraf çektiler. Kız arkadaşıma yolladılar. <laughs> Ondan sonra beni aradı. Sövüp sayıştırdı falan. Oradan bitti yani. Sonra eve dönerken bir pataküte yedim dayak. Birkaç kişi yüzünden falan. Öyle. Biraz absürt.
Duyduğum <laughs> en saçma ayrılık sebebi sevgilime çikolata süt almadığım için beni terk etmesi.
Sizin peki tepkiniz ne oldu bu duruma?
Benim tepkim hiç üzülmedim. Evet, biraz tepki gösterdim. Sırf çikolata süt almadığım için. O gün de biraz sakattım aslında. Ama o anlayışsız çıktı. Ben de bir şey demedim. Ama ben ona bir dediğini iki etmedim ama o da böyle yapınca ben de postayı koydum.
Benim tarafımdan değil ama karşı tarafın bana söylediği, hatta birkaç kez yaşadığım bir olay, çok iyi bir insansın, ben seni hak etmiyorum olmuştu.
Annem kızıyor diye ayrıldı.
Siz ne yanıt verdiniz?
Ben de sağlık olsun dedim, bir şey demedim. Öyle bitti.
Sen daha iyilerine layıksın. <laughs> Bu.
Bir arkadaşı öldü, kızdan ayrıldı amaçsız bir şekilde.
Bahaneydi.
Arkadaşı öldü, kızdan ayrıldı.
Evet, çok üzgünüm. Bu iş olmadı dedi. Ayrıldı.
Ayrılık sebebi. Klişeler genelde. Sen bana layık değilsin tarzı. Onlar genelde yani.